Doğrusal hareketi yöneten diferansiyel denklemlerin yorumuna S yani konum, V hız, A ivme ve T yani zaman arasındaki bağıntıların grafikleri incelenerek yardım edilerek bulunabilir. Şimdi bu diferansiyel denklemlerin mantığını nasıl bulacağız peki? Şimdi ilk öncelikle şu an ekrana belli başlı grafikler getirdim. Bu grafikler konum zaman, hız zaman, e, ivme zaman, ivme konum ve burada da yazmayı unutmuş sanırım şey hız konum grafikleridir. Şimdi ilk öncelikle bu hız, e, konum, ivme ve zaman kinematik değişkenler olarak adlandırılıyor. Yani şu an ekranda gördüğünüz grafikler kinematik değişkenlerin belli baş birbirlerine bağlı olarak değişen grafikleridir. Şimdi ilk öncelikle şuradaki grafikten başlayabiliriz mesela. Burada verilen bir doğrusal hareket için T bir ile T iki, T bir anından T iki anına kadar e, değişen S değişkeninin şematik çizimi olarak belirtilebilir. Şimdi herhangi bir T anında eğriye T çizilerek biz buradaki eğrinin eğimini bulabiliriz. Şöyle bir benim için biraz garip çizim olacak ancak yine de yapmaya çalışalım. Şöyle bir eğri çizeceğim, üçgen çizeceğim. Şuradaki noktayı bulmak isteyeceğim. Sonuçta eğim yani buradaki ifade. Buradaki eğimi bulmak istiyorum. Buradaki eğim aslında biz buraya V dedik. Ondan sonra tabii küçük bir D V dedik. Buradaki alana da D S gibi düşünecek olursak buradaki eğim herhangi bir A noktasında iki eğim D V bölü D S olacak. D V, pardon D S diyorum, çok özür dilerim. Şurası da T. D T olacaktır. D V bölü D T nedir? Aslında bir nevi ivmedir. Yani pardon ivme diyorum, çok özür dilerim. Tekrar baştan alıyorum. D V dedim, hemen kafa karıştı. Buradaki grafik zannediyordum. D S bölü D T olacak. Heh, D S bölü D T olacak. Konumun zamana göre türevi nedir peki? Hızdır. Yani buradaki grafiği atlayacağız. Buradaki eğrinin her bir noktadaki eğimini hesaplayarak buradaki eğriyi oluşturabiliriz. Ve şimdi biz burada bir tane D T küçük parçası alalım. D T küçük parçasını, yani aslında bir nevi dikdörtgenine şuradaki noktadan çizmeye çalışayım. Şöyle bir eğri olduğunu düşünelim. Tabii bu şuraya çok değmedi ancak yine de pardon böyle bir dikdörtgen varlığından söz, söz edilebilir neticede. Eğrim, eğimi bulmak için, şu noktadaki eğimi bulmak için bizim için oldukça güzel bir yol. Şöyle rengi değiştirerek yine bir üçgen çizeyim. Şu şekilde hemen yana getireyim. Bu üçgende de V ekseniydi. Bu sefer doğru yazıyorum. D V ve T ekseni D T'dir. Buradaki eğim olarak D V bölü D T bulunabilir. Ama buradaki ifade küçük bir D T parçası için bulunacaktır. Yani buradaki Değişkenin pardon eğrinin eğimi bu şekilde. Bu da bizi A T grafiğine götürür. Yani bizim ivme zaman grafiğimiz. Yine küçük bir D T parçası alalım ve grafiğimizi çizelim. Şu şekilde hemen şuradaki noktadan bir parça alıyorum. Evet, bu sefer gerçekten de güzel bir şekilde değdi. Böyle farklı bir renge geçeyim. Buradaki alanı bulmak için aslında şuradaki yükseklik tabi A, buradaki yükseklik de bu arada V'dir. V olarak belirtelim. V H veya A, A H da diyebilirsiniz buradakine. Biz buradaki alanı bulmak için aslında A çarpı D T'de yaz-, yapabiliriz neticede. Şimdi bizim asıl yapmamız gereken olaylar şu. Bu grafiklerden yararlanarak integral değişimini nasıl yapacağız? Şimdi mesela bizim buradaki şeyi düşünelim. İlk önce yapmadan önce şunu söyleyeyim mesela. Biz buradaki D T süresince aynı şey burası için de geçerli ancak A, I, A değişkenine göre yapacaksınız. D T süresince V T eğrisi yani hız zaman eğrisi altına kalan alanın D S yer değiştirmesi olan denklemden bulabiliriz. Ki buna da aslında D S bölü pardon D V bölü D T eşittir hız denklemi veya D S bölü D T eşittir V denkleminden de çıkarabiliriz. Tabii bu grafik için A eşittir D V bölü D T denklemi yapacağız elbette. Buradaki V çarpı D T olduğunu söyleyebiliriz altında kalan alanın. Bu neden aslında bu nedenle T birden T ikiye kadar olan zaman aralığında maddesel noktanın net yer değiştirmesi eğri altındaki alanla bulunabilir. Eğri altındaki, eğri altındaki alan deyince aklımıza hemen integral gelecek. Hemen şöyle integralimizi çizelim. Mesela D S eşittir D V D T için yapıyoruz değil mi? V D T. Tabii biz D S'mizi aslında buradaki nokta S birden S ikiye kadar olan süre boyunca diyelim. Bu da T birden, çünkü T bir ile T ikiyi belirledik artık. T ikiye kadar olan süre boyunca diyelim. Biz burada aslında S iki eksi S bir derken V T eğrisinin altındaki alandan bahsediyoruz. Altındaki alan. Mesela bunu ivme için de belki yapabiliriz. Neticede bizim ivmemiz şu şekilde belirtilecek. Formülü hatırlarsanız zaten önünüze gelecektir. A D T'dir. V'miz de V bir, V iki ve aslında başlangıç hızı da olarak belirtebilirsiniz. Ancak indis olarak bir ile ikiyi kullandığımız için bu şekilde belirtiyorum. T bir ve T iki olarak belirtilecektir. V iki eksi V bir de yine A T eğrisi altında kalan alandır. Alan diyelim.
Şimdi iki ilave aslında grafik bu bağıntı, bağıntı olduğuna dikkat etmemizi sağlıyor. Evet. Mesela bizim buradaki iki ilave grafik derken bunlardan kastediyoruz. İlk önce bu grafikteki, e, bu grafikteki gibi A ivmesi S konum değişim, konum koordinatının bir fonksiyonu olarak çizildiğinde, mesela buradaki grafikteki gibi D S yer değiştirmesi süresince aslında bizim belli başlı denklemler ortaya çıktığını söylemiştik. Tabii daha önceki videolarda. Mesela o denklemlerden bir tanesi de tabii o sırada belirtmiştik. Bu denklemi burada çıkarmayacağım. Ancak konumdaki aşağıdaki alanı bulabilmemizi sağlayan bir denklemdi. İvmenin sadece D V bölü D T denkleminden çıkmadığını da göstermiştik. V çarpı D V bölü D S'den de çıktığını söylemiştik. V çarpı D V bölü D S'den de çıktığını söylemiştik. Bu sebepten ötürü şu aşağıya bir tane daha dikdörtgen çizelim ki aşağıdaki alanı bulalım. Bir hemen geri alacağım. Şu şekilde tekrardan şuraya bir oturtalım. Kalemimi de şu şekilde alayım. Buradaki ifade alanı bulmak için ne olabilir? Tabi buradaki D S, burası da A, altında kalan alan A D S'dir değil mi? A D S'dir. İntegral dönüşümünü aslında şu şekilde yazabiliriz. V D V, diferansiyel denklemimizle V D V eşittir A D S'di. Zaten buradan çıkıyor. Bunu bu şekilde düzeltebiliriz daha doğrusu. Yer kalmadı. Ancak şu şekilde şuraya bir sığdırmaya çalışayım. Bizim V D V'miz var. Bir de A D S'miz var. Değişkenler ne olacak? Elbette S şeye göre alıyoruz. S bir, S iki. Artık daha farklı açık bir renge geçeyim. Burası da V bir ile V iki. V iki şeklinde olacak. Buradaki ifade sağdaki ifade şu şekilde yazılır. bir bölü iki, tabi v kare bölü ikidir buradaki integralin ifadesi. V, V, V yerine V iki ile V biri yazdığınızda birbirinden çıkaracaksınız belirli integral kuralından. Ve sonuç aslında V ikinin karesi eksi V birin karesinin yarımıdır. Yani bu bir bölü iki parantezine aldığında çıkıyordur. A S eğrisinin altına kalan alandır aslında buradaki ifade. Tabi integrasyon olarak düşünebilirsiniz buradakileri. Çarpı olarak düşünebilirsiniz. Hemen yazına yazıyorum. A S eğrisi altında kalan alan. A S alanı diyelim. A çarpı D S alanı. Buradaki grafikte de aslında buradaki grafikteki gibi V hızı S konum koordinatının bir fonksiyonu olarak çizilsin. Mesela burada da şunu yapabiliriz aslında. Tabii buradakinden farklı olarak. Bu tür bir A S eğrisinde böyle bir koşula göre çizim yapıldığında herhangi bir A noktasındaki A noktasını gözümüzde canlanabilmesi için şuradan seçeceğim. Buraya bir tane A noktası diyelim. A noktasındaki eğrinin eğimi aslında D V bölü D S'dir. Yani buradan şöyle bir üçgen çizdiğinizde Çok güzel olmadı ancak yine de idare edecektir. Şöyle bir üçgen çizdiğinizde buradaki D V bölü D S'dir eğimimiz. Böyle bir eğim olduğunda bu noktadan bir tane normal çizmemiz lazım. Başka bir yöntem söylüyorum. Normal çizelim. Yani dik olacaktır elbette ancak ben şunu daha ince bir kalemle çizeceğim. Şöyle bir normal çizelim. Bu bizim normalimiz. Bir de bu eğriye dik, bir de S koordinatına dik bir şey çizgi çizelim. Şimdi bu normale şu noktaya tabii B dersek A B normali demiş olacağız. Şuraya da C noktası diyelim. Şimdi ilk öncelikle bizim burada bir tane V D S'miz var elbette. D V bölü D S'nin eğimi olarak söyleyeceğiz. Buradaki yöntemden de aynı integral formatına dönüştürebileceğiz elbette. Şimdi bizim ivmemiz aslında V çarpı D V bölü D S idi. Bizim burada da C B aslında evet C B e, çizgimiz var. Onu çizgiyi bu şekilde belirtelim. Çarpı bir de G koordinatı V eşittir D V bölü D S olması lazım mantıken. Temel trigonometri de uygulayabilirsiniz ancak ben size sadece ispat yapmadan bunların nasıl olduğunu belirtiyorum. O zaman C B'miz bizim V çarpı pardon V çarpı dedim V bölü buradaki sonra çarpı D S'dir. O zaman buradaki C B ise aslında ivmedir. İvmenin aslında V V S eğrisi V S grafiğinden çıkartılmasıdır. Normal çizerek de bunu yapabildiğinizi göstermek istedim sadece. Böylece aslında bizim daha önceki belirttiğimiz denklemlerden bu denklem oluşmuş oluyor. Buradaki diferansiyel denklem bulunmuş oluyor. Hız ve konum eksenlerinin aynı sayısal ölçüye sahip olmaları gerekiyor bu arada bizim buradaki yorumu yapabilmemiz için. Metre ise metre, fit ise fit. Mesela ayakla gidiyorsanız yürüyerek bir ayağınız, ayağınızdaki genişlikleri ölçerek gidiyorsanız ay ayak, ondan sonra mil derseniz mil olacaktır elbette. Ha tabii buradaki ivme işte artık metre midir, fit midir, mil midir bölü saniye karedir, saat karedir, zamanınızdır. Yani birimler önemli. Burada aynı birimler olması lazım. Şimdi burada bizim bu videoda açıklanan grafik gösterimleri sadece çeşitli hareket büyüklükleri arasındaki ilişkileri görselleştirmekle kalmıyor. Ayrıca grafik integrasyon veya türev ile yaklaşık değerlerin de elde edilmesinde önemli bir rol oynuyor. Şimdi bizim burada aslında ikinci durum olarak da matematiksel bağıntının bilinmemesi, integrali veya türevi alınabilen belirli bir matematiksel fonksiyon olarak ifade edilmesini engellediği zaman ortaya çıkıyor buradaki grafikler. Bize herhangi bir kural belirtilmediğinde biz yine bu grafiklerin yorumlarından yararlanacağız.
Şimdi aslında bir de değişkenler arasında süreksiz bir ilişki içeren deneysel veri veya hareketlerin sıklığıyla da ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Sonuçta bizim S bir, S iki, T, S, T bir, T iki zaman aralığında kaç tane ölçüm, ölçüm yapılırsa bizim fonksiyonu tam olarak belirleme ihtimalimiz de o kadar artıyor. Noktaları birleştiriyoruz sonuçta. Evet, biz bu videoda kinematik değişkenler için grafik yorumlamalar yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.